Ebrar Sıla Pınar, number thirty-seven from Turkey, Elif Ecem.
Ve start verildi.
O koşu olayı saat kaç sıraları olacak?
Evet, Can Yücel şu anda. Şu anda Alper Deniz de saçları bu şekilde önünden çektim. Saçları getirmişim ama ya. Erkeklerin geldi diyoruz. Müzik.
dört kilometrelik parkuru üç tur dönüşünden ve hemen sonrasında
Bizim sporcular da geçecek. Geçen sene bayağı uğraştım onlarla. Müşteri sayısını artırdı. Haydi Uzay.
Sevgili Adnan Yaşlı, hemen açıklıyorum çünkü kadınlar
Kocaman alkışlar. Harikasınız.
Sporcumuz beş ülkeden dokuz sporcumuz için start alındı. Şampiyonu Sinem Francisca Yes! The champion, champion of women, elite man from Romania, Carol Popa. Congratulations! You got the first place. Ve Sayın Kaymakamımız, Mudanya Kaymakamı Sayın Ayhan Terzi. Mudanya bu ikili aslında içinden de geçirmiştim. Bu güzel kareyle birlikte Mudanya'da ilk kez gerçekleştirdiğimiz Triatlon Balkan Şampiyonamızın da sonuna geliyoruz. Emeği geçen herkese teşekkürler. Bir başka yarışta yine burada olmak dileğimiz, amacımız.
Bugün Mudanya'da Balkan Şampiyonası'ndaydık. Ülkemizde ilk defa Balkan Şampiyonası yapılıyor. Ona da ev sahipliği yaptık. Bugün milli takım adına yarıştım elit erkekler kategorisinde ve üçüncülük kazandırdım ülkeme. Çok mutluyum, çok teşekkürler.
Gerçekten kolay bir şey değil bu kadar büyük organizasyonları yapmak. İnsanüstü bir çaba gösterdiler. Çok da kusursuz bir organizasyon oldu. Ben emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Herkesi spor yapmaya davet ediyorum. E, sporu bir yaşam biçimi olarak benimsemeliyiz. Böylelikle daha iyi günlere gideceğiz. Çok teşekkür ederim herkese.